Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün size kaynamış kaz yumurtasını göstermek istedim. Şimdi şurada güzel, bu kaynamış bir kaz yumurtası. Şu da temizlenmiş bir kaz yumurtası. Gördüğünüz gibi şeffaf, silikon gibi aynı. Şimdi diğerini de bir soyalım. Evet. Bakın arkadaşlar. Şu an sadece kabuk çıkıyor. Evet. Zarına bakın. Bayağı bir kalın. Kalın bir zarı var arkadaşlar. Ve rahat soyuluyor. Öyle yumurta gelmiyor yani. Çünkü zarı kaygan bu yumurtanın, kaz yumurtasının. Bu, bu yumurtaları civcilere vereceğim arkadaşlar. Bizim orta boy civcilere vereceğim. Ee, yeni civcilere de veriyorum. Kaz da yesin diye. Kaz yavruları. Umarım yerler. Bir tanesini verdik ama biraz cıvık olmuş. Bu tam olmuş. Şimdi soyacağız. Az kaldı. Bu kabuklar da e, çöpe gitmiyor arkadaşlar. Kazlar yiyor bunda. Yani hiç bir e, gıda çöp olmuyor bizim burada. Her şey kullanılıyor. Yani kaz yumurta yapabilmesi için bu kabuklar kalsiyum ve mikropları da kırılmış, öldürülmüş bir kabuk aynı zamanda bu kaynadığı için. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu da bu da afiyetle civcivlerin yemi. Paylaşmak istedim arkadaşlar. Kaynamış kaz yumurtasını merak edenler için. Gördüğünüz gibi iki tane kaynamış iri kaz yumurtası. Daha önceki e, artık zamanı geçmiş yumurtalar arkadaşlar bunlar. Görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın. Destek vermek için de abone olmayı unutmayın lütfen.